Merhaba Fatma Hanım. Ee, öncelikle bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Biz size teşekkür ederiz geldiğiniz için, bizi konuya aldığınız için.
Şimdi rica ederim, ne demek? Rica ederim, ne demek. Şimdi e, ilk sorum, bize kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Ben Batmanlıyım. Ben Fatma Türkan, altı çocuk annesiyim. Muhtar olmadan önce e, kendimce bir e, bakkal işletiyordum.
Muhtar olmaya nasıl karar verdiniz?
Muhtar olmaya e, öncelikle e, bakkal esnasında zaten mahalleye girip mahalle sakinlerimin buraya gelip de konuşmalarımızın, çocuklarımızın e, parka götürecek yerlerin olmaması, yeşil alanımızın olmaması, bunları hep dile getirirdik komşular olarak. Ve komşuların zaten e, küçük bir sorunları olduğu zaman e, sorunlar, sorunlarına cevap olarak hep bende biterdi, dahil olurdum konularına. Ve bu esnada e, mahallenin de isteğiyle karar verdik muhtar olmaya.
Hı hı.
Ve
Önceden size danışıyorlardı yani, değil mi?
konular, evet, her konularına muhakkak dahil olmuşumdur yani e, komşularımın sorunlarına falan dahil olmuşumdur.
Hı hı. Peki sizce e, muhtarların sorumlulukları nelerdir?
Muhtarlıkların sorumlu esas büyüktür.
Muhtarların sorumlulukları.
Muhtarların sorunları esas, sorunları büyüktür de bunu tabii ki e, her muhtar kendi görevini bilirse e, büyük sorumluluk ister. Muhtar demek e, mahalle ve kurumlar arasında bir köprü demektir.
Hı hı.
E, muhtar demek e, her her dalda yani kendi mahalle sakinlerinin yanında olmak demektir. E, böyle işte.
Peki şey, etkili muhtarlık denince ne anlıyorsunuz?
Etkili muhtarlık demek yani yirmi dört saat işte dediğim gibi mahallenin e, rahatlıkla ulaşacağı bir muhtar ve e, kurumlara rahatlıkla gidip e, mahallesi için icraatlar yapması, mahallesi için çabalaması. Yani muhtar deyince etkili bir muhtar demek e, evinde masasında oturan bir muhtar değil de her yirmi dört saatte muhakkak bir çalışmalara aktif olması gerekir.
Hı hı. Kadın muhtar olmanın nasıl bir ayrıcalığı var?
Kadın muhtar
Bir ayrıcalığı var mı ya da sizce?
bence vardır. Kadın e, rahatlıkla bütün kurumlara gidip dilek, e, istediklerini, taleplerini dile getirebiliyor ve daha rahat taleplerini yerine getirebiliyor.
İstediklerini alabiliyorlar.
Daha bir girişkendir. Evet, daha bir girişkendir, daha bir azimlidir bence.
Hmm, Peki mahallenizin nüfusu ne kadar? Sağlık Mahallesi'ni kısaca bize tanıtabilir misiniz?
Sağlık Mahallesi on sekiz bin nüfusu olan, sekize sekiz bin seçmeni olan bir mahalle.
Sorun
Bir, genellikle dar gelirli aileler yaşayan, Zengini bırakıp giden bir mahalle. Merkezde olduğu halde konumu güzel bir yerde fakat hiçbir icraatlar yapılmayan bir mahalle. Kaderine tek, terk edilen bir mahalle diyelim.
Hmm. Mahallenizin ana problemleri neler? Bu problemleri gidermek için neler yapıyorsunuz?
Ana giderleri mahallemizden neyinden bahsedelim ki hiçbir şey yok ki.
Yani mesela e, şey röportajdan önce bahsetmiştiniz su boruları
Ne? Şimdi onu diyecektim. Evet, yani mahallemizde e, altyapının olmaması, su gider, bizim daha asbestli su içmemiz, küçük bir yağmurla bu milletin bodrumların su dolması, kanalizasyonun yeterli olmaması, anaokullarımızın olmaması, yollarımızın köstebek yuvası gibi olması, taziye evimizin olmaması, onda bunu da yaptık şükürler olsun.
olmaması. Yaptınız zaten.
İşte bir parkımızı, çocuklarımızı götürecek bir parkımızın olmaması, kadınlarımızın çalışabileceği bir ademler, aktivitelerin olmaması, camimizin olmaması, Kur'an kurslarımızın olmaması, hep bunlar hep bir eksiklik yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki muhtar olduktan sonra mahallenize neler kazandırdınız?
İki buçuk yıl oldu muhtar olmam döneminde. Allah'a şükür bir taziye evine kavuşturduk. Küçük de olsa yirmi, sokak yirmi üçte bir tane parka kavuşturduk.
Hı hı.
Altyapılarını değiştiriyoruz, su şebekelerimizi değiştiriyoruz. Garzan Caddemize e, otobüs seferleri getirdik. Ekmek kulübesini getirdik.
Hı hı.
E, tabii ki bunlar diğer mahallelere oranla daha hiçbir şey değil. Yani daha bayağı biz diğer mahallelere oranla biz bayağı bir gerideyiz. Yani çok çalışmam lazım, çok.
İnşallah güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Ee, işinizde ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
İşimde en zor çektiğim konulardan biri yardım konuları.
Maddi.
Maddi, evet maddi ve genellikle bizim mahallede, mahallede yaşayan e, mahalle sakinlerimiz işsiz olmaları. Onlara iş gerekiyor. Maddi konusunda bayağı bir sıkıntı yaşıyorum.
Hı. Zaten işsizlik konusunda Batman bayağı üst yerlerde diğer illere göre.
Evet.
Peki mahallenizin sakinleriyle aranız nasıl?
Siz bu soruyu onlara sormak gerekiyordu.
Sordum aslında az önceki teyze.
Bence e, bence güzel gidiyor.
Bir de sizden duymak istedim.
Çünkü bunların e, onlarla diyaloglarımız Allah'a şükür olsun muhtarlıktan önce de güzeldi. Ve böyle de daha bir güzel oldu, daha bir bağlandı ve daha bir sıcaklık oluştu.
Hı hı. Akraba gibi davranıyorlar aslında size.
Evet.
E, muhtar olarak insanlara ne gibi yardımlarda bulunuyorsunuz?
Ya bulunmam gerekiyor normalde ama e, sıkıştığım yerlerde dediğim gibi maddi yönünde oluyor. E, İşte ma- şey, mahalleliyle küçük bir sorun, işte e, altyapı sorunları olduğu zaman, elektrikler bile kesildiği zaman e, küçük bir sorunla e, hangi, yani saat kaç olursa ol rahatlıkla ulaşıp dertlerini, sorunlarını, taleplerini iletebiliyorlar ve ben bunun gereğini yapılıyor yani, yapıyoruz.
Hı. Peki muhtarlık yaparken başınızdan ilginç olaylar geçiyor mu? Geçiyorsa birkaçını bize anlatabilir misiniz?
Geçiyor. Dün bile bir tane e, bir tane yaşlı teyzemiz kaybolmuştu.
Hı hı.
Zilim zil çaldı, kapı zilim çaldı. E, hayırdır dedim. Dedi işte muhtarı bekliyoruz dedi. Ben aşağı gel, işte geldim, e, buyurun dedim. Yok dedi, daha bekleyeceğim dedim, muhtar gelsin öyle dedim. Dedim muhtar benim dediğim zaman e, yani biraz şaşıyorlar tabii, şaşırıyorlar. Ya kadın da muhtar olabiliyor mu dediler. Hatta çok kez böyle şeylerle de karşılaşıyorum.
Hmm. Kadın muhtar olmanıza şaşırıyorlar daha çok.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Özellikle teyzeler galiba. Peki Sağlık Mahallesi'nde pandemi süreci nasıl geçti?
Yani esas zor geçti.
Zor mu?
Burası da zor geçti. Millet e, Covid on dokuz oldukları zaman zaten elde avuçta var sıfır. Yani e, çalışmalarımızı böyle etkilemedi.
Çalışmalarınızı etkiledi mi?
Tabii ki bizi de etkiledi, doğrudur. Çünkü bizler, biz, bizler de dahil olduk.
Hı hı.
Hane hane ziyaretleri yaptık. Esnafları gezdik. Yani bu pandemi süresinde e, uymalarını, kurallara uymalarını, mesafeye, maskeye, hijyene uymalarını böyle e, sık sıkça e, gezip de e, dile getiriyoruz yani.
Gelecek dönem e, tekrar aday olmayı düşünüyor musunuz? Düşünmüyorum.
Şimdi e, bunu dediğim gibi eğer görevimi sağlıklı bir şekilde yürütebilirsem, e, mahalleyi tatmin etmişsem zaten yani onlardan gelecek teklife
Hı hı. Talep olursa olursunuz.
talep olursa olurum, evet.
Peki geleceğin muhtarlarına hangi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Ne yapmaları?
Yani hak, mesleğin hakkını vermeliler. Yani muhtar de, e, muhtar demek bir mahallenin temsili demektir.
Hı hı.
Ee, yani çalışmalarını mahalle için muhakkak ellerinden geleni yapmalı. Emek sarf etmeli.
Hı hı. Emek sarf etmeli, uğraşmalı diyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ederim bana bu röportaj için zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.